Merhabalar, yurt dışına ürün gönderiyorsanız ya da e-ticaretle uğraşıyorsanız şimdi anlatacaklarım sizi çok yakından ilgilendiriyor. Ticaret Bakanlığı posta ve hızlı kargo gümrük kurallarını baştan aşağı değiştiren yepyeni bir tebliğ yayımladı. Bu, inanın e-ticaret ve ihracat için oyunun kurallarını tamamen değiştirebilecek bir gelişme. Hadi gelin bu yeni dönemin ne anlama geldiğine hep birlikte bakalım.
Ve işte size en bomba haberle başlıyorum. Yeni düzenlemeyle birlikte basitleştirilmiş gümrük beyannamesiyle yapılan ihracatlar için limitler tamı tamına ikiye katlandı. Peki bu ne anlama geliyor? Artık çok daha büyük ve çok daha değerli gönderilerinizi daha az evrak işiyle, yani çok daha hızlı bir şekilde yurt dışına yollayabileceksiniz. Bu, Türkiye'nin küresel e-ticaretteki yerini sağlamlaştırmak için atılmış gerçekten dev bir adım.
Peki bu önemli düzenlemeyi tam olarak sindirebilmek için size bir yol haritası hazırladım. Önce sistemin genel olarak nasıl işlediğine bakacağız, sonra bir paketin gümrükteki macerasını takip edeceğiz, ardından bu yeni kuralları didik didik edip son olarak da tüm bunların sizin cebiniz, işiniz için ne anlama geldiğini konuşacağız.
Hadi o zaman ilk bölümle başlayalım. Bu büyük değişikliğin etkisini tam olarak kavrayabilmek için önce mevcut sistemin çarkları nasıl dönüyor, sahadaki kilit oyuncular kimler, bunları bir anlamamız lazım. Bakın, bu sürecin kalbinde operatör dediğimiz yetkili şirketler var. Bu firmalar kim mi? Sizin adınıza bütün o karmaşık gümrük beyanlarını ve işlemlerini yapma yetkisine sahip olanlar. Yani sizin yerinize tüm bürokrasiyle onlar boğuşuyor. Kısacası gümrük sürecini bizler için basitleştiren en kritik halka onlar.
Peki aklınıza şu gelebilir. Her kargo şirketi operatör olabilir mi? Tabii ki hayır. Operatör olabilmek öyle kolay değil. Ulaştırma Bakanlığı'ndan özel yetki belgesi almaktan tutun da bünyede gümrük müşavirleri bulundurmaya, X-ray gibi ciddi teknolojik altyapılara sahip olmaya ve yüklü teminatlar yatırmaya kadar çok sıkı şartları var. Bütün bunlar ne için? Sistemin güvenilir ve sağlam çalışmasını garantilemek için.
Tamam, teoriyi anladık. Peki pratikte ne oluyor? Yani o yurt dışından gelen paket gümrüğe indiği andan itibaren tam olarak hangi aşamalardan geçiyor? Gelin bir paketin gözünden bu yolculuğa tanıklık edelim. Diyelim ki paketiniz geldi. Süreç aynen şöyle işliyor. Paket önce bir X-ray taramasından geçiyor, sonra üzerindeki barkod otomatik olarak okunuyor. Akıllı sistemler paketi içeriğine göre bu doküman, buna bir bakmak lazım gibi kategorilere ayırıyor. Sonra operatör, o çok daha basit ve hızlı onaylanan basitleştirilmiş beyannameyi sisteme giriyor ve paketiniz hop son teslimat için serbest kalıyor. Gördüğünüz gibi her şey inanılmaz hızlı ve otomatik. Ve geldik bu anlatımın en can alıcı, en önemli kısmına. Sistemi temelinden etkileyecek olan o yeni kuralları şimdi bütün detaylarıyla masaya yatırma zamanı.
Bakın, yeni tebliği öyle ufak tefek ayarlamalarla gelmiyor. Tüm süreci etkileyecek iki tane devrim gibi çok temel değişiklik getiriyor.
Bu iki madde hem operatörlerin çalışma şeklini hem de ihracatçıların önündeki fırsatları yeniden çizecek. İlk büyük değişiklik uzmanlık ve denetimle ilgili. Artık operatörlerin bünyelerinde en az bir değil, iki gümrük müşaviri çalıştırması ya da iki müşavirle anlaşması zorunlu. Devlet aslında diyor ki, madem iş hacmi artıyor, o zaman denetimi de arttıracağız, kaliteyi daha da yukarı çekeceğiz. Bu, sistemi daha da sağlamlaştıran bir hamle. Ve işte geldik ikinciye. Belki de en heyecan verici olanı bu. Hani en başta bahsettiğimiz o müthiş haber vardı ya, işte o. Basitleştirilmiş gümrük beyannamesiyle, yani daha az prosedürle yapabileceğiniz ihracatın sınırları çok ciddi bir şekilde genişletildi.
Rakamlar zaten her şeyi anlatıyor, değil mi? Bakın, değer limiti on beş bin eurodan hop otuz bin euroya fırlıyor. Ağırlık limiti de üç yüz kilogramdan tam altı yüz kilograma çıkıyor. Yani neredeyse iki kat daha büyük ölçekli ihracatları artık bu süper kolay sistem üzerinden yapabileceksiniz. Bu inanılmaz bir şey.
Peki bu kurallar ne zaman geçerli olacak? Burası çok önemli, dikkat! İhracat limitlerini ikiye katlayan o harika kural tebliğin çıktığı gün, yani hemen yürürlüğe girdi. Şu an bu yeni limitler geçerli. Ama operatörlere getirilen iki gümrük müşaviri zorunluluğu için onlara bir hazırlık süresi tanındı. O kural yayım tarihinden doksan gün sonra, yani yaklaşık olarak Nisan başında başlayacak.
İyi, güzel. Bütün bu teknik detayları, yasal değişiklikleri konuştuk ama günün sonunda tüm bunlar sizin için, yani işiniz için pratikte ne ifade ediyor? Hangi yeni kapılar açılıyor? Nelere daha çok dikkat etmek gerekecek?
Özetleyecek olursak, e-ticaretle uğraşıyorsanız bu sizin için resmen bir dönüm noktası. Artık çok daha yüksek değerli siparişleri rahatça gönderebilirsiniz. Küçük bir işletmeyseniz uluslararası pazarlara açılmak artık hiç olmadığı kadar kolay. Operatörler yani kargo şirketleri içinse artan bu limitler artan bir denetim sorumluluğunu da beraberinde getiriyor. Bu da uzman kadrolarını daha da güçlendirmeleri gerektiği anlamına geliyor.
Büyük resme baktığımızda aslında düzenlemenin çok zekice bir denge kurduğunu görüyoruz. Bunu bir terazi gibi düşünün. Devlet, terazinin bir kefesine limitleri yükselterek haydi e-ticareti ve ihracatı büyütün diyor. Diğer kefesine de denetimi artırarak ama her şey kurallara uygun ve güvenli olacak diyor. Yani amaç büyümeyi sonuna kadar teşvik ederken kontrolü de elden bırakmamak.
Ve bu konuyu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soruyla kapatalım. İkiye katlanan bu ihracat limitleri sizce Türkiye'yi küresel e-ticaret haritasında nasıl bir konuma taşıyacak? Atılan bu cesur adım bizim dünya pazarındaki rekabet gücümüzü ne kadar artıracak? Sanırım cevapları hep birlikte yaşayarak göreceğiz.